Evet, coğrafya kitaplarında okuduğumuz bir şey vardır. Düden. Akdeniz bölgesinde çoktur bu düdenler. Su buralardan yer altına kaçar. Evet, şimdi köyümüzdeki Düden. Bu mevkinin ismi de Düden'dir bu arada. Düden diye geçer buralar. Tapu kadastro kayıtlarında bile bu tarlalar Düden mevkii diye geçiyor. Evet, Düden işte burası. Çukurluk bir bölge. Buradan su yerin altına doğru kaçıyor. Ha, burada su yok ki kupkuru diyeceksiniz. Efendim, kış mevsiminde bir de sağanak yağmurlarda burada su oluyor ve bu suyun çoğunu bu yutuyor. Hatta belki burası olmasa alanı da su basacak belki. Çünkü dere yatağı var bir tane. Kuru bir dere var. Sağanak yağmurlarda bazen su akıyor oradan. Evet, şöyle bir araziyi de çekelim.
Arazi güzel canım, bu alan güzel. Bu taşlı. Taşlı da çek sonra taşlı. Dön. Ağaçlı taşlı. Buranın adı da taşlı. Düden taşlı. Düdenin kırı. Çek tabii.
Yani Taşlıkır. Bizim telaffuzumuzda Daşlıkır.
Tabii aynı öyle, öyle çeksen midem başını öyle. Heh. Yani.
Evet, şurası da daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Devebeli mevkii. Gördüğünüz gibi dağ devenin hörgücünü andırdığından o kısma Devebeli deniyor. Bu arada daha önceden gene bahsetmiştim. Bel, belmek yani bölmek kelimesinin diğer bir telaffuz şeklidir ve Türkçe'de iki bölgeyi birbirinden ayıran yüksekçe yere belen denilir daima. Belen. Türkiye coğrafyasında bu isimde çok vardır. Bizim de hemen köyümüzün ilerisinde 3 kilometre ötesinde Sütçülerin mahallesi Belen. Evet, orayla bizim araziyi ayırıyor, bölüyor. Hatay'ın Belen ilçesi var biliyorsunuz. Böyle çok yer ismi vardır Türkiye coğrafyasında. Ve Muğla'nın da o meşhur
Belen kahvesi.
Ormancı türküsünün konusu da Belen kahvesi diye geçer ki o da köyde işte bir tepede bir noktada köyü ortadan ikiye ayıran bir arazi orası da. Gevenes köyü, Muğla'nın Gevenes köyü.